Teknolojioku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ufuk Tufan. Bildiğiniz gibi son dönemlerde Çinli otomotiv devleri Türkiye pazarına adeta hücum etmiş vaziyette. Ancak hükümetin çıkarmış olduğu son yönetmelikle beraber Çinli otomotiv devleri artık Türkiye pazarına elektrikli otomobillerini getiremeyecekler. Bu noktada da artık farklı farklı modellerin Türkiye pazarına geleceğini ifade edebiliriz ki onlardan bir tanesi de Jaecoo yedi. Bu araç arkadaşlar bir C S U V modeli ve Çinli araç üreticilerinin Türkiye pazarına elektrikli otomobil getiremeyeceklerinin ortaya çıkmasıyla beraber de artık Jaecoo yedinin önü açılmış vaziyette. Bu araçın zaten Türkiye pazarına getirilmesi gündemdeydi ve son yönetmelikle beraber de artık önünün tamamıyla açıldığını ifade edebiliriz. Zira Jaecoo yediye baktığımızda bu aracın bir nokta altı litrelik turbo beslemeli benzinli bir motorla beraber geldiğini görüyoruz. Yani elektrikli bir araç değil bu araç. Bir de bu araca göz attığımızda bir nokta altı litrelik benzinli motoruyla beraber yüz doksan beş beygirlik güç ve iki yüz doksan newton metre tork değerine ulaştığını görüyoruz ve bu değerlerle beraber sıfırdan yüze sadece yedi nokta beş saniye gibi kısa bir süre içerisinde çıkmış oluyor. Elbette Türkiye pazarına nasıl geleceği de bu noktada önemli. Yani bazı limitörler kullanılabilir ve böylece işte bu hız gücü biraz daha törpülenebilir. Yani sekiz buçuk dokuz saniyelerde de sıfırdan yüze ulaşabilir. Tabii ki bir limitör kullanımı da olabilir. Yani bu araç en fazla iki yüz kilometre hıza kadar çıkıyor normalde. Bu limitör kullanımıyla beraber işte maksimum yüz seksen kilometre hızı görebilir Jaecoo yedi. Peki kısaca ben Jaecoo'dan da bahsetmek istiyorum aslında. Jaecoo şu anda Chery'nin alt markası olarak hizmet veriyor. Yani kısaca özetleyecek olursak mesela Türkiye'de Volkswagen'i düşünelim. Volkswagen'in alt markası Seat. Seat nasıl hizmet veriyorsa ve daha biraz daha uygun fiyatlardan otomobil satıyorsa Jaecoo da aynı şekilde diyebiliriz. Ancak Jaecoo'nun da lüks modelleri mevcut tabii ki ve bu lüks modellerinden bir tanesi ve başında gelen de aslında Jaecoo yedi ve Jaecoo da Türkiye pazarına Jaecoo yedi modeliyle, modeliyle beraber iddialı bir giriş yapmaya hazırlanıyor diyebiliriz. Yani Jaecoo yedi aslında uygun fiyatlı, işte çok mütevazı bir otomobil olmayacak. Oldukça güçlü özelliklere sahip bir araç olacak. Hatta şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İşte bir dolu Egea parasına, dolu Egea Cross parasına aslında Range Rover özelliklerine sahip bir e, araba sahibi olabilirsiniz. Eğer Jaecoo yedi Türkiye pazarına yakın zamanda gel- gelirse. Bunların hepsinden zaten bahsetmiş olacağız. Dilerseniz hemen aracın özellikleriyle beraber e, videomuza devam edelim. Jaecoo yediye göz attığımızda arkadaşlar bir defa karşımıza otomobilin içerisine girdiğimizde elektrikli hafızalı koltuklar bizleri karşılıyor. Bildiğiniz gibi bu özellik daha çok premium sınıfı hitap eden araçlarda mevcut. E, bu hafızalı koltuklar, elektrikli hafızalı koltuklar yine arkadaşlar ısıtmalı ve soğutmalı şekilde tüketicilerin beğenisine sunulmuş olacak. Yani tabii ki soğuklarda ısıtmalı koltuklara biz aslında alışkınız zaten.
Sadece alışkınız derken sadece premium modellerde kullanılmayan bir özellik, kullanılan bir özellik değil bu. Yani premium segmente hitap eden bir otomobil almanıza gerek yok. Normal bir otomobilin en dolu versiyonunu aldığınızda da ısıtma koltuklar zaten karşımıza çıkıyor. Ancak bu araçta bunun haricinde bir de soğutmalı koltuklarında bizleri karşılayacağını söyleyebiliriz. Yani çok sıcak günlerde de koltuğunuzu bu kez soğutma kısmına alarak serinleme imkanına sahip olacaksınız. Yine aracın sürücüsü için çok önemli bir nokta on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge ekranı arkadaşlar. Bu dijital gösterge ekranına on dört nokta sekiz inçlik devasa büyüklükte bir de multimedya ekranı eşlik ediyor. Bu multimedya ekranı aslında göz attığınızda dikey olarak otomobile yerleştirildiğini görüyoruz ve bunların aslında Tesla'lardan alışığız. Tesla ekranı olarak geçiyor zaten bunlar literatürde ve on dört nokta sekiz inçlik devasa ekranla beraber işte zaten Apple CarPlay, Android Auto desteğiyle beraber multimedya ekranınızı keyifle yönetebilirsiniz ve yolculuklarınızı devam ettirebilirsiniz. Tabii bu özelliklerle beraber bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. Araçta hayalet göstergenin yanı sıra bir de kablosuz şarj sistemi mevcut. Yani telefonunuzu aldığınızda direkt olarak bu kablosuz şarj kısmına koyduğunuzda elbette pek çok arabada zaten bu mevcut dediğinizi duyar gibiyim. Ancak burada elli wattlık kablosuz şarj desteğinden söz ediyorum. Yani normal araçlara baktığınızda aslında en fazla sizlere on beş wattlık bir hızlı şarj desteği sunan kablosuz şarj sistemlerini görmek mümkün otomobillerde. Ancak Jaecoo yedi burada üç katından daha fazlasını bizlere sağlıyor. elli wattlık kablosuz hızlı şarj sistemini araca e, eklemiş oluyor Çinli otomobil üreticisi Jaecoo. Araçta panoramik cam tavan ve on hava yastığı mevcut. Tabii ki işte kör nokta uyarı sistemidir, şerit takip asistanıdır gibi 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 özellikler zaten mevcut. Ancak burada en can alıcı özelliği sizlerle paylaşmak istiyorum ki o da beş yüz kırk derecelik bir kamera. Bu beş yüz kırk derecelik H D kamera sistemi sayesinde arkadaşlar sadece aracın çevresini, etrafını görmüyorsunuz. Aracın altını da görmüş oluyorsunuz. Yani aracın altını da H D bir şekilde izleme şansınız oluyor. Yani üç yüz altmış derecelik kamera sistemlerini de zaten biliyoruz. Bu tarz özelliklere sahip olan otomobiller mevcut günümüzde. Ancak beş yüz kırkı ben ilk defa duyuyorum ve bu özellikle beraber de Jaecoo yedi zaten premium sınıfa hitap ettiğini net bir şekilde kanıtlayan bir C S U V modeli. Elbette araçta yine Range Rover'dan alışık olduğumuz gizli kapı kolları mevcut ve yine bunun haricinde on dokuz inçlik alaşımlı jantlarla beraber kullanıcılara sunuyor Jaecoo yedi ve bu jantlarla beraber de aracın oldukça heybetli bir şekilde göründüğünü ifade edebiliriz. Dilerseniz şimdi gelelim yavaş yavaş en önemli ve en merak edilen konuya, yani Jaecoo yedinin Türkiye fiyatına. Arkadaşlar araç demin de ifade ettiğim gibi zaten premium sınıfı hitap eden bir araç. Yani Range Rover klasında bir araç aslında baktığınızda. Ancak Range Rover'ın beşte biri fiyatına satılacak ve bu noktada oldukça değerli. Yani aslında videonun başında da ifade ettiğim gibi dolu bir Egea Cross parasına böyle bir araba alma şansına sahip olabilirsiniz eğer bu araç yakın zamanda Türkiye pazarına gelirse, ki geleceği yönündeki söylentiler son dönemde artmış vaziyette. Jaecoo yedi arkadaşlar muhtemeldir ki bir milyon beş yüz bin T L'nin biraz daha üzerinde bir fiyattan tüketicilere sunulacaktır. Bildiğiniz gibi Chery zaten uygun fiyat politikasını benimseyen bir otomobil üreticisi ki burada Chery'nin alt markası olan Jaecoo'dan bahsediyoruz. Yani biraz daha uygun fiyatı benimseyen bir profilde bir e, marka Jaecoo. E, baktığınızda Tiggo sekiz Pro'lar vesaireler, bunlar da zaten uygun fiyatlardan e, kullanıcılara sunuluyor ve bu araçta Tiggo sekiz parasına, yani bir milyon beş yüz, bir milyon altı yüz olabilir. Bu paralara e, tüketicilere sunulacaktır ve bu da esasen Türkiye pazarında bu aracın kapış kapış gitmesini sağlayabilir. Çünkü adam diyecek ki ya kardeşim zaten e, dolu bir Egea'nın parası şu kadar. Ben onun biraz daha üzerine koyarım. Böyle bir araba alırım. Hem çok heybetli bir araba almış olurum, hem inanılmaz özelliklerle dolmuş dolu dolu bir arabaya sahip olmuş olurum der ve bu aracı tercih edebilir. Tabii ki bu kurun da oynaklığı çok önemli. Yani bu araç şimdi gelmez de işte bundan bir beş altı ay sonra gelirse ya da daha sonra gelirse kurun durumu nedir ne değildir. Bunlar da önemli ama şu andaki güncel koşullardan bahsediyorum. Bu koşullarda gelirse Ö T V'siyle, K D V'siyle vesaire vesaire topladığımızda bir milyon beş yüz doksan bin T L'lik ya da işte bir milyon altı yüz bin T L'lik bir fiyata tekabül etmiş oluyor değerli arkadaşlar. İnşallah böyle bir araç ülkemize yakın zamanda gelir. Biz de yollarda görürüz. Alamasak bile en azından incelemesini yaparız ve heyecanlanırız açıkçası. Çünkü böyle arabalar şu anda piyasada çok fazla yok. Varsa bile bunun dört beş katı fiyatında. Bugün sizlerle beraber Türkiye'ye gelme olasılığı bulunan Jaecoo yedi hakkında konuştuk. Araç hakkında bilgilendirmelerde bulunduk. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen kısmına basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.